Serklaj yapıldıktan sonra servikal yetmezliği olan hastalar rahat mı? Yani o anne adayları diğer anne adayları gibi yine istedikleri şekilde hareket edebilirler mi?
Ay, elbette öyle değil. Hani dediğim gibi %100 önlemiyor. Evet, bir miktar azaltıyor erken doğum riskini ama gene bu hastalar erken doğum açısından oldukça riskli hastalar. Onun için mümkün mutlak yatak istirahati önermiyoruz. Bunun da bir sürü zararı var. İşte pıhtı bozuklukları gibi, gereksiz fazladan kilo alımı gibi.
Tabii.
Ama mümkün olduğu kadar ağır aktivitelerden kaçındırıyoruz. Yoğun bir tempoda çalışıyorsa istirahat mutlaka veriyoruz. Ama hani rahim ağzına dikiş atıldı artık hani zamanda doğuracak, bunun elbette ki bir garantisi yok.
Yine yani gerçek bir servikal, evet, yetmezlik varsa ve rahim ağzına dikiş atılmışsa <coughs> sonuçta bu hastalarımızda tabii ki hem rahim hem içeriği büyüyor.
Biz süreyi uzatmaya çalışıyoruz.
Sonuç olarak rahim ağzı yetmezliği olduğunda yer çekimine karşı bir sıkıntı var.
Kesinlikle.
Yani ayakta durduğu süre erken doğumu tetikleyebilir.
Elbette. Tetikleyebiliyor. Erken doğum açısından oldukça yüksek risk grubunda olan hastalar bunlar.
Bu durumda
Ona göre zaten yakın takibimize biz devam ediyoruz.
rahim ağzı yetmezliğinde servikal serklaj yapmamız o anne adaylarının çok rahat davranmasını gerek olmuyor.
Asla gerekli.
Böyle bir şey yok.
Tabii ki gerekli tedavi bu ama tabii ki de bu tedavi %100 erken doğumu önlemiyor.
Önlemiyor.
Bir miktar riski azaltıyor seçilmiş ve uygun kriterleri sağlamış hastalarda. Onlar da bunu da yapmaktan da çekinmiyoruz tabii.
En önemli sorulardan biri. Benim rahim ağzım dikildi. Benim bebeğim yukarıda kaldı. Ben doğum yapamayacak mıyım? Bu normal doğumu engeller mi?
Hayır, asla engellemez. Biz bunu belirli bir haftada onu hastayla tartışıp durumuna, bu her hasta farklı. Ama 37 hafta civarında dikiş çıkardığımızda zaten hani normal ağrılarıyla normal doğum hastalarımız elbette yapabilirler.
Bu da anlaşılabiliyor.
Bir sezaryen endikasyonu değil rahim ağzına dikiş konulması.
Bunun yok. Evet. Hı. Hatta tam tersi çok kolay normal doğum yapabilirler.
Kesinlikle çok da kolay doğurabilir bir kısmı.
Bu da çok sorulduğu için. Yani benim ilk doğumumda rahim ağzıma dikiş atılmıştı. O yüzden beni sezaryen aldılar.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Yok.
Bunu bilmeleri gerekiyor ve zaten hem manuel muayenede, yani bizim doğum kanalını değerlendirdiğimiz muayenede, hem vajinal ultrasonla aynı zamanda gelen kısmın, bebeğin gelen kısmının olduğu seviye, rahim ağzının serklaja rağmen açılıp açılmadığı, silinip silinmediği anlaşılabilir bir şey.
Evet. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle. Zaten öyle değilse bile biz bunu belirli bir haftada artık 37 hasta miadını doldurduğunda alıyoruz dikişi. Sonra normal ağrılarını bekliyoruz hastamızın.
Hı hı.
Normal doğuma asla engel bir durum değil rahim ağzına dikiş olması.
Evet, bir de bilmeleri gereken gerçekten de bazen serklajı aldığımız anda 4-5 santimlik bir açıklık oluşuyor.
Anda doğru. Kesinlikle.
Evine bile gönderemiyoruz. O gün doğurttuğumuz hastalar var.
Bazen evet.
O yüzden doğum zamanı planlamasının mutlaka anne adayıyla onu takip eden hekim arasında olması gerekiyor.
Konuşarak kesinlikle öyle.
Yani serklajım var.
Hastanın şartları evet, nerede oturuyor?
Hı? Normal doğurmak istiyorum. 34 haftada aldıracağım, 35 haftada aldıracağım.
Hı hı, yok.
Bunlar çok sorulan sorular çünkü ben de özellikle sormak istedim sana.
Tabii. Hı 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 hı.
Böyle bir şey yok. Ne zaman doğum planlanıyorsa serklaj o zaman alınıyor.
Yok. Bu evet hastanın ağrı durumuna göre hani ne zaman doğum beklediğimize göre değişiyor. Hani mesela 34 haftanın üstünde ağrıları başladığında gene dikiş almak zorunda kalıyoruz müdahale etmediğimiz için.
Hı hı.
Bu hastayla daha tartışarak karar verdiğimiz bir durum ama kesinlikle sezaryen endikasyonu değil.
Problemsiz durumlarda farklı. Yok, yok.
Çok teşekkür ederim Deniz. Çok güzel anlattın, çok ayrıntılı anlattın.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
İnşallah bizi izleyenler bu bilgilerden faydalanacaklardır, faydalanmışlardır.
Ben teşekkür ederim. Umarım. Hı hı.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımızda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Deniz Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hatta sonraki programlarımızda tekrar onu beklediğimizi, bize bilgi vermesini istediğimizi söylemek istiyoruz.
Seve seve.
Çok teşekkürler Deniz.
Sağ olun.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.